Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Blue Moon'dayız. Bugün Nissan e, Silvia ile yarışacağız. dokuz turluk bir yarış bizi bekliyor. Blue Moon'da tersten yarışacağız. Sıralamada kaçıncıyım şu anda? on ikinci olarak başlayacağım. Bakalım bu yarışmada kaçıncı olacağım? Ben de sizlerle beraber açığını söylemem gerekirse merak ediyorum. Sıralama yarışında en iyi on ikinci olabildim süreden kaynaklı ama bu yarışta değişebiliyor. Herkes birbirine çarpabiliyor ya da arkasına takılabiliyor. Bu durum biraz daha yarışta farklı olabilir. Evet, başladık. Kazalar yavaş yavaş başladı. İstemsiz dokundum. Öndekinin rüzgarından faydalanmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Burada güzel bir giriş yaptım. Apex'ler bizim için çok önemli. Apex'lerde birazcık rakiplerim zayıf kalabiliyor. Evet, arkadan bir dokundurdular. Evet, on numara yavaş yavaş yaklaşıyor. Dediğim gibi virajlar bizim avantajlarımız. Bizim de viraja iyi girmemiz gerekiyor. Evet, rakip bana dokundu. Evet, ceza yiyen var dört saniye. Öndeki hiç güven vermiyor. Şöyle bir soldan yanaşalım bakalım.
Evet, yedi numara yavaşladı şu anda. Yavaşlamak üzere pardon. Evet, yedi numarayla aramda iki saniye kadar fark var. Arkadan güzel geliyor. sekiz numara iyi bir çıkış yaptı. altıncı sıradayız. Toplayamadım burayı. Evet, tekrar yedinci sıraya geldik. altı numara güzel bir yerden çıkış yaptı. İstemsiz bir temas. Riski alıp dardan gireceğim. Şu an dördüncü tura giriyoruz. Güzel. Dördüncü turda altıncı sıradayız. Evet, atak yaptı. Kanka gerçekten sana yemin ederim istemsiz oldu. Yemin ederim. Yemin ederim istemsiz oldu. Evet, beşinci sıradayız. Dördüncü ile aramda iki saniye kadar fark var. Evet, o bir atak yaptı.
Evet, aradaki fark birazcık çoğaldı. üç saniyeye doğru yaklaşıyor. Benim bu farkı bir yerde bir şekilde kapatmam gerekiyor. Evet, arkadakiler yetişti. Güzel geliyorlar. Arkadaş bak, yani hani gerçekten ben dar girdiğim için Apex'lere dar girmeyi seviyorum. O yüzden hani, e, genişten almıyorum fazlasıyla. Adamlar böyle burnunu soktuğu için sürekli bir faul durumu oluyor ama benim istemli yaptığım bir şey değil. Burada aradaki fark sebepsiz bir şekilde açıldı. Bendeki otomatik frenleme devreye girdi ve o bizim için sıkıntı yaptı. Aradaki fark bize böyle bir hatayı getirdi açıkçası.
yedinci sıradayız. Gidişat iyi değil. Frenleme yardımını kapatabiliyor muyum bilmiyorum ama orada gerçekten frenleme yardımının devreye girmesine gerek yok. Frenleme yardımı belli başlı yerlerde devreye giriyor ve bu bizi sıkıntıya sokuyor. beşinci sıradan yedinci sıralama, sıralamaya gerildik. Geriledik. Evet, sekiz numara iyi geliyor. sekiz numara sağdan soldan zorluyor ama bakalım girebilecek mi? Evet bakın ya lastik kayıyor arkadan, farkındayım. Ama frenleme yardımı da bizi birazcık strese sokuyor. Evet, son tura giriyoruz. Şurada iyi bir giriş yapmam lazım. Bakın mesela hani orası frenleme yardımını bence çok da gerektirmiyor ama belki öndekilerin yan yana olması bize bir avantaj sağlayabilir herhangi bir temaslarında. Evet, birinci bitirdi. İkinci bitirdi.
Evet, yarışmayı yedinci olarak bitirdik. Ee, bir tane daha Türk var bu arada. O da kaçıncı olarak? on ikinci olarak bitirmiş. Güzel. Fena değil. Biz de aa, altıncı olarak mı bitirdik gösteriyor. Süreyle alakalı galiba. Biz de altıncı olarak bitirdik. Yarış güzel miydi? Yarış güzeldi. Ee, G R dört serisi benim çok alışkın olduğum bir seri değil. Aslında G R bir üzerinden genellikle içeriklerimi çekiyorum ama yavaştan da bunlara kendimi alıştırmaya çalışıyorum. Güzel bir başarıydı. Videomuz bu kadar. Kanala abone olursan çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.